Biz ne sadece kin ve nefret söylemlerinde bulunup soydaşlarımızı galyana getirip kimliklerini deşifre edip başlarını belaya sokanlarız, ne de insan insandır deyip soydaşlarımızın kinini bastıran hümanist gevşekleriz. Biz ne ülkücü, ne sosyalist, ne komünist, ne de ocu bucu değiliz. Biz Türk'üz. Türk adı üstündür her ünvandan. Türk, haklının yanında, haksızın karşısında olgun insandır. Türk, sanatçı kişiliği ruhu ile, güzel medeniyeti, güzel ahlakı ile güzel insandır. Türk, demirleri eritecek, bükecek kadar dünyaya meydan okuyan, dünyayı dize getiren güçlü kişidir. Türk, en köküne kadar bilge, ne kadar çok şey bilirse bilsin, kendini hala yetersiz gören ve daha çok şey öğrenmeye çalışan bilgiye aç kişidir. Akademik, sanatsal çalışmalar ile ve seminerlerimiz ile Türk'ün Türklük bilincini ve şuurunu uyandırmak amacımızdır. Memleket meselelerine kafa yormak amacımızdır. Gerektiğinde bayraklarımızı alıp meydanlara inmek de amacımızdır. Tiyatro ekibi oluşturarak unutulan Türk destanlarını canlandırmak ve unutulan Türk kağanlarını ve bilge Türkleri hatırlatmak ve tanıtmak amacımızdır. Bilimsel, akademik, sanatsal her dalda ve her yol ile Türklüğe katkı sağlamak, Türklüğü ilerletmek ve Turanlılık ülküsünü Anadolu'nun en ücra köşelerine kadar yaymak amacımızdır. Bizler göğün evlatlarıyız. Bizler göğden gelen Gök Türkleriz. Bizler Hunlar kadar adil, Gök Türkler kadar adil, Uygurlar kadar uygar, mazluma dost, bozguncuya kabus kişileriz. Bizler adaletin kılıncıyız. Bizler dünyaya baş olmuş, insanlığa güneş olmuş yüce Ulu Türk ırkıyız. Yaşasın ırkımızın kurtlu kavgası, yaşasın Türklerin birliği, yaşasın Türk Birliği Teşkilatı.